Yes. Son bölüm bu. Wow. Aa, ağzımın dibinde bir tane yara çıkmıştı. Wow derken ağzımı açtım. Şok. Acıyor lan. Ben o mağaraya mı girmişim? Aa, kalem. Kalem umurumda değil. Yeter ki buradan çıkmayın. Bunu hiç bilmiyorum abi ya. Dünyadaki en zor kalemlerden biri. 5 saate açılıyor, 1 saniye kapanıyor. Ben hemen şunu şöyle... <laughs> Hatta öyle ne oldu abi, kusura bakma. Ay, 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 ay. Bendy kılıcıyla aşağı iniyor. Aşağı iniyorum. Çok kolaydı. Bu oyunu ikinci oynayan bir insana bunu yaparsan kolay tabii. Bir de ilk aldığım puzzle. Puzzle umurumda değil. Kapıyı açın. Tüm tavukları serbest bırakmayın. Sen o hattı bir kes. Ben de senin kafanı keseceğim şimdi. Kafanı kesmeye geliyorum şerefsiz. Kafan kesildi. Görev başarılı. Şimdi çok güzel bir hareket yapacağım. Çok güzel bir hareket. Diyorsa gel. Yemedi değil mi ya? Yemek yemiyor. Evet. Ya git be. Çöp gibi çalışıyorsun zaten işte. Şimdi ben bunu çalıştıracağım. Bir de şöyle aralardan bir tur. Nasıl? Sen şöyle geç. Sen şöyle bir de şöyle bir hat çek. Ne alaka? Tamam, bu oldu. Bu da olursa bunun gidecek yeri yok. Şöyle aşağıdan. Oldu. Sen de şöyle git direkt. Hah, oldu. Sen ne yapıyorsun koçum? He. Enk diye vuruyorum, kol değişiyor. Sen de aynısın. Şöyle verelim gücü. <laughs> Pilden karıştırdım, kusura bakma. Gel buraya. 3 2 1. Çuf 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 çaf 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 çuf çaf çaf çaf. Çuf çuf çuf. Hayır, hayır, kırma duvarı. O duvar çok değerli. O duvar 5000 TL. Hayır, kırma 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 kırma. Kırdı. Ya ne etrafında geziyorum be. Sanki kraliçe koruyor.
Bana slime key verdi, anahtar. Ama anahtarım daha yok. Maalesef. Anahtar, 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 anahtar. Ay yuppi. Mor renk. En sevdiğim renk. Gidelim. Şöyle. Şurada. Neredeydi o mavi şey? Zımbırtalı zımbırtalı. Şu yeşili koy zaten. İş bitiyor. Why man? Oldu. Şimdi sen de şöyle şanks diye açtım hepsini. Şimdi bunun geri gitmesi için çok büyük bir hat lazım. Hat içinde şuralardan o. Hatalı hat. Hatalı hat. Sil gitsin. Nasıl ya? Nasıl? Nasıl? Yuh, bir yeşili çökerttim diye hepsi çöktü. Geri geldi ama hepsi de. Şuradaki hatlar birbirine bağlı değil. Tamamdır, oldu. Ben önce şu şeyleri halledeyim. Yoksa olmayacak. Aklımda bir şey var. Finally. I, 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 I. Sen de sil. Kırmızı git. Tamamdır. Bunu nasıl bağlayacağım? Şuna bağla ilk öncelikle. İlk önce. Şuradan git. Şöyle bağlan. Sen de şöyle, hadi olsun. Aa da oldu. <laughs> Nasıl oldu ya? Ben de şaşırdım. İyi oldu. En azından oldu. O zaman basalım butona be. Vıy diye uçsun. Çaka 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 ça ça. Çaka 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 çaka. Bana vur ve kalplerimi götür. Ne olursun. Bu benim tek ihtiyacım. Niye götürmüyor bu benim kalbimi? Beni parçalamalısın. Aa, parçalaması gerçi. Bas. Daha fazla ihtiyacım olmayacak buna. Sil gitsin. Olmadı. Ve bastım. Şunu bas. Tamam, bekliyorum treni. Nasıl geçtin sen oradan ya? Kaza yapsın diye ben şey yaptım onu. Git bakalım tren adam nereye gidiyor? Nereye kadar gidebilirsen. Bunu niye durdurdunuz ya? Şöyle kır. İkisi de kazıyor. Kazın koçlarım ben. İkiniz de kazın. Adam gibi kazın. Aa, burası renk içinmiş. Kırmızı.
Tamamdır, kırmızıyı aldık. İşimiz bitti burada. Şimdi öbür trenle işimiz var. Abi bir tane canavar dahi olmaz zorunda yani, olmuyor. Olmuyor öyle. Kaşınıyorum lan, gel de kaşı yarasa. Sarıyı niye yeşile bağlıyorum ben ya? Kafam karıştı. Maviden yeşil üretebilirsin. Yeşilden ise sarı üretebilirsin. <laughs> Oradaki yarasa da gitti. Mefta oldu. Meftalı sarasa. Şunu açmak istiyorum ben ya. Aha. Buldum. Aradan gizli geçit buldum. Ama olmuyor. Da da da. Bak şuralarda iş şöyle bir geliş. Tamam, buradaki işlerimiz de bitti. Ne göre? Şimdi buna bir kere dokunmam lazım. Basacağım o butona. Çuf çuf çaka çaka çuf çuf çaka çaka çuf çuf çaka çaka çuf çuf. Benim o tek kalbimi parçalara ayır. Tek kalbim ay gitmiş. Kır bakalım. Ya bunun için mi ya? Ben de bir şey sandım he. Gidelim. Neyse, bir şeyler bulduk en azından. Şöyle bir şey yapsam hepsi gidecek. Şunu şöyle bağla. Şunu şöyle bağla. Aa, buraya şey gerek. Ağaç gerek, bir tane ağaç adam. Bağlandı. Sen de şurayı bağlan ve kür. Yes. Yes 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 yes. Bendy. Let's go. Üstünde tatlış bir Sultan Semih yajan bir Bendy şinşen. Do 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 hatalı sokak. Elimde kılıcım. Bak 5 bekliyorum seni on başım. Hadi. Seni gidi kötü Ink Bendy. Ink Bendy. Yapma Ink Bendy. Yarasaları niye çıkarttın Ink Bendy? Sakın hiçbir yere ink dökme, yoksa kötü olur. Kaşınıyorum lan yarasa. Gel de kaşı. Gel kaşı. Kaşıyorsa kaşı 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 kaşı. Hadi kaşı kaşı kaşı. Gelin kaşıyın beni. Hadi gelin kaşıyın beni. Gelin kaşı. Hadi hadi kaşı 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 kaşı. Yiyorsa kaşı. Yiyorsa kaşı. Gel buraya. Sen de dönme be. Ne başımı döndürüyorsun. Yiyorsa kaşıyın hadi.
Bana bir kılıç verdi. <laughs> Hepsinden var hacı usta. Gel bakayım buraya. Siz şimdi orada parçalanın. Ben gideyim. İşimi halledeyim. Şak. Bunda şak. Küt. Pat. Hadi yiyorsa kaşıyın şimdi, bunu da kaşıyın, ben de kaşıyayım yiyorsa. Gel beni kaşı kanka. Beni kaşıyabilir misin? Kaşıyamazsın. <laughs> Bastım. Hadi. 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 Yarasa gel. Yara az sıkıştım. Hadi bay bay. Ve Ink Machine'i parçalara ayırdık. Bu Ink Machine değildir. Bu kadar. 16 şarjımız var. Siz ona 15 bin. O kalemi niye alıyorsun? Sen burada boğulup öleceksin. Evleri bütün her şeyi çalacak. Ah çalır. Ben çok güçlüyüm. Beni kimse öldüremez. Yiyorsa Ink Machine'de gezelim. Yiyorsa bunun içinde gezelim. Yiyorsa bunun içine girip dans et derseniz ederim. Ben çünkü ölümsüz. Şarkısında da ölümsüzüm diyordu. Kalbim gitsin, sıkıntısız bir şekilde kalp gitsin. Umrumda mı? Umrumda mı? Söyleyin bana, hiç umrumda mı? Umrumda tabii, şaka derim, is game derim, iş için geçerim. Hadi bay bay Ink Machine. Yuppi! Win game! Bölüm 3. Yarın varsa bir çekerim yani. Bay bay şimdilik. Abone olup like atmayı unutmayın. Oo, level'ı full tamamladım lan.